Merhaba herkese. Bugün e, League of Legends'taki cehenneme gidecek şampiyonlar tam liste video serimizin ilk videosunda e, top lane şampiyonlarını inceleyeceğiz. Diğer videolarda da diğer lane'leri yapmayı düşünüyorum. İlk olarak e, V I P kategorimiz var. üç yıl yatıp çıkar, Araf ve Cehennet. Şimdi ilk olarak Aatrox'la başlıyoruz. Aatrox'un e, üç yıl yatar çıkar kategorisine girmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bazen çok güçlü, bazen ölümsüz, bazen de çok güçsüz olduğu dönemler oldu. O yüzden e, buraya koymak istedim. E, bu video zaten tamamen eğlence amaçlı çekilmiş bir videodur. Hani tamamen kendi zevkime göre yapacağım sıralamayı. Akali'nin V I P'yi hak ettiğini düşünüyorum. Çünkü karakter değiştiğinden beri sürekli e, nerflendi, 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 değişti, tekrar nerflendi ama hala güçlü, hala oynanabiliyor saçma bir şekilde. Kesinlikle hani cehennemi V I P hak ettiğini düşünüyorum. Akshan'ın e, Cehennetle Araf arasındayım ama muhtemelen Araf'a koymam gerekiyor. Çünkü top lane'de genelde menzilli şampiyonlar pek sevilmiyor. Zaten Vayne, Teemo gibi şampiyonlara gelince bunu söyleyeceğim tekrar. Camille'in de Aatrox gibi dönem dönem çok güçlü olduğu, insanları kanser ettiği zamanlar olduğunu düşünüyorum. O yüzden üç yıl yatıp çıkar gibi geldi. Cho'Gath, bunun da yine çok güçlü olduğu dönemler oldu. Sürekli oynandığı, hatta bir tane e, Fenerbahçe ile Supermassive serisi vardı. Sanırım K M F finali olması lazım. Thaldrin'in üç maç Cho'Gath oynayıp yok ettiği bir maç şeyi vardı, seri vardı. Hep bu kadar güçlü olmadı Cho'Gath. O yüzden buraya koymak istedim. Cassiopeia top lane'de oynandığı bir dönem neredeyse hiç hatırlamıyorum. O yüzden onu cehennete koymak istiyorum. Darius tabii ki tartışmasız V I P olduğunu düşünüyorum. Açıklama yapmaya gerek yok bence Darius için. Doktor Mundo bir, o da diğer üç yıl yatıp çıkardakiler gibi bir ezer geçer. Ne daha aşağısı ne daha yukarısı buranın ideal olduğunu düşünüyorum. Fiora da top lane oynayan şampiyonların karşısında görmek istemeyeceği bir karakter. Yani şu arada bir şey olsa bu araya koyardım ama sanırım Fiora'yı da V I P'ye atacağım. Gangplank oynaması çok eğlenceli bir şampiyon bence ama e, cehenneme gidecek kadar güçlü veya kanser bir şampiyon mu? Çok öyle olduğunu düşünmüyorum. Biraz Gangplank sevdiğim için de olabilir. O yüzden onu Araf'a koymak istedim. Garen'i Darius'un yanına yollamak istiyorum ama V I P hak ettiğini düşünmüyorum.
O da üç yıl yatıp çıkar gibi geldi. Gnar bence kesinlikle cehennet. Hatta cennet olsaydı oraya koyardım herhalde. Çok tatlı bir şampiyon çünkü. Zaten Gnar'ı daha yukarı koysaydım Bünyamin beni linçlerdi herhalde. Gwen de aynı Fiora gibi. İlk çıktığı zamanlar çok güçlü olduğu bir dönem vardı. Herkesi kanser etti. Hele o W skill ile. Sanırım V I P'ye koyacağım Gwen'i sırf bu yüzden. Çünkü birkaç hafta oyun oynamamıştım Gwen çıktığı zaman. Heimerdinger kesinlikle V I P hak ediyor. Lane'ine gank atamıyorsunuz, ittiremiyorsunuz. Taretlerini bir düz vuruşla kesemiyorsunuz. Yani A D C olup crit kasmanız lazım ki anca kesebilin yani. Yoksa oynanmıyor karşısında. Illaoi Allah'ın belası karakter. E, eminim hepiniz Illaoi'den E yiyip yüzde yetmiş yanınızı kaybetmişsinizdir zaten. O yüzden Irelia Q Q Q Q Q öldün. Bu kadar. Hmm, Jax genelde counter seçim olarak alınır. Örneğin işte Irelia'nın counter'lar, Fiora'yı counter'lar. O yüzden V I P hak ettiğini düşünmüyorum Jax'ın. Jayce de son dönemler zırh deşme build ile popüler oldu. Araf'a koyacağım sanırım Jayce'i de. Kayle. Ben bunun cehenneti hak ettiğini düşünüyorum. Hatta aynı Gnar gibi cenneti hak ettiğini düşünüyorum. Karakter on bir ya da on altı level olana kadar süper minyon gibi bir şey yani. Hiçbir işe yaramıyor. O yüzden lane'de bir kötülüğü olduğunu düşünmüyorum. Kennen da menzilli top lane şampiyonlar arasında. Teemo gibi A P karakter bu da. Bunu da çok cehenneme hak ettiğini düşünmüyorum. O yüzden Araf'a atacağım bunu. Kled kesinlikle üç yüz atıp çıkara gitmeli bence. Çok az oynanmasına rağmen oynayan insanlar genelde çok iyi oynuyor. Ve sürekli o bineğinden iniyor, tekrar biniyor, canını yükseltiyor falan. Karşınıza gelmesini istemezsiniz. Lillia çok kısa bir dönem oynandı. Değiştiği zaman top lane oynandı ama şu an hala ormanda oynanıyor galiba. Cehennete atabiliriz. Top lane Lucian sezon on birin korkulu rüyası. Bunu V I P'ye atacağım sanırım ya. Meta olduğu zaman çok güçlüydü top lane'de ve oynatmıyordu. Ama Malphite sadece ultisi için oynanıyor. Ve o kadar da kanser olduğunu düş- düşünmüyorum Malphite'ın. O yüzden linç yiyecekmişim gibi ama ben Malphite'ı Araf'a atmak istiyorum. Maokai de ultisi değişmeden önce çok güçlüydü top lane'de ama değiştikten sonra ve hatta bayağıdır hiç oynanmıyor neredeyse. Fazla C C'si var. Belki o yüzden Araf'a gidebilir ama onun haricinde cehenneti hak ettiğini düşünüyorum. Morde V I P. Morde'yi en başa da alabilirim hatta yani. Nasus. Nasus da bence Kayle'ın yanına gidebilir ya. O da aynı şekilde Kayle gibi minyon kesmesi lazım. Level alması lazım. Güçlenmesi lazım. O yüzden lane'de çok bir güçlü olduğunu düşünmüyorum Kayle'ın. Ornn da Maokai gibi. Gerçi Ornn'un da sezon on birde bir dönemi vardı. Hatırladım şimdi onu. Her eşleşmeyi kazanabiliyordu. O yüzden buraya atmak istedim. üç yüz yatıp çıkara. Pantheon bu top lane'de oynanmıyor galiba bayağıdır. Cehennete atabiliriz o yüzden. Poppy'nin de çok kanser olduğunu düşünmüyorum. Genelde o da Jax gibi counter pick olarak atılıyor. Çok fazla oynayan da yok zaten Poppy'ye. Fiore'ye karşı, Irelia'ya karşı güçlü ama o kadar cehennem hak ettiğini düşünmüyorum. Araf'a atalım. Quinn V I P'nin oros... Neyse devam edelim. Renekton. Renekton tam bir lane kabadayısı. Ve o yüzden lane'de de hani birebir de yenemeyeceği karakter neredeyse yok. Late'de gayet işlevsiz olsa da şu an V I P hak ettiğini düşünüyorum. Rengar eminim herkesin karşısına gelmiştir böyle sürekli o çalıdan o çalıya atlayan bir Rengar, tek atan, kanser eden bir Rengar kesin gelmiştir yani. O yüzden Riven Kaan'ın üzümlü keki. V I P mi? Riven da üç yüz atıp çıkar olabilir çünkü bayağıdır çok fazla oynanmıyor, güçsüz. Sezon dört, sezon beş civarı çok güçlüydü. Ama artık eski gücünde değil diye düşünüyorum. Rumble'ın da Araf'ta olduğunu düşünüyorum. Bayağıdır oynanmıyor neredeyse. Ormanda bir ara çok güçlüydü ama top lane'de o kadar güçlü değil bence. Ryze menzili olmasına rağmen top lane'de karşısındakileri çok fazla rahatsız eden birisi değil. O da farm yapıp item almaya çalışan bir karakter. O yüzden cehenneti hak ettiğini düşünüyorum. Sett ilk çıktığı zaman karşısında oynayamıyordunuz. Lane'de sizi yumruklaya yumruklaya dövüyordu. Ona vurursanız W basıyordu, öldürüyordu sizi. W'sundan herkes bir full can tek yemiştir herhalde diye düşünüyorum. O yüzden V I P'ye göndermek istedim. Shen kesinlikle cehennet diyorum. Çünkü adam lane'le bir iş yok. Adam ulti basmak istiyor sadece. Takım arkadaşlarımı koruyayım, onları öldürmeyeyim. Adam tapı yarmış, kulemi almış. Hiç umurunda değil. Adam takım arkadaşları ölmesin, onlar üzülmesin istiyor. Shen oynayanları sevin arkadaşlar. Evet, Singed. Singed da ne kadar ben de severek oynasam da V I P hak ettiğini düşünüyorum. Lane'e gelmez. Karşınızda durmaz. Gider iki kule arasında minyon keser. Biraz kasınca karşı base'e gider. iki minyon dalgasını alıp minyon keser. Hem rakip takım söver hem senin mid lane'in söver. Orada bir de ölürsün. Senin tüm takım söver. Singed kesinlikle V I P hak ediyor. Yeni bir Sion metası var. Inting Sion. O çıktığından beri lanet olsun Sion'a dedim yani gerçekten. Adamı öldürsen bir dert, öldürmesen bir dert. Karşısına gitsen bir dert, gitmesen yine başka bir dert. Ulti basıyor, kuleye alıyor, öldürüyorsun, kuleyi yumrukluyor, minyonları kesiyor. Kim çıkarttıysa bunu öyle. Sylas da çok nadir oynanır top lane'de zaten. Onun da ara fark ettiğini düşünüyorum. Evet, geldik Tahm Kench'e. Tahm Kench, ah, daraldım.
Bu karakteri support diye çıkardılar. Sonra insanlar top lane'de oynadı güçlü olduğunu fark edip nerflediler, nerflediler. Ultisine deli gibi nerf geldi eski ultisine. Sonra hatta eski şeyine W'suna nerf geldi. Sonra support'ta oynanmaya başladılar. İnsanlar top lane'i bıraktı. Karakteri değiştirmeye karar verdi bu mükemmel Riot. Sonra ultisini adamlara da atılabilir yaptılar. Daha güçlü yaptılar. Karakter bitti. Support'ta oynayan yok. Top lane'de milleti yalıyor sadece şimdi. Lanet olsun. Teemo. Tüm takım tarayıcı almak zorunda. Her yer mantar, her yer mayın tarlası gibi. Lane'ine gank atamıyorsun tarayıcın yoksa. Hele karşısında bir de A D şampiyon oynuyorsan Q atıyor, düz de vuramıyorsun. Trundle. Bu da Sion'un kardeşi gibi sağ olsun. Tahribi alıyor abi. W Q şey mağara adamı gibi dövüyor kuleyi. Sadece vuruyor. Lane'den iki dakika yok ol. Bir de, bir de vadi alıyor gidip. Vadi, kule. iki kule açıyor top lane'den bir dakikada. Lanet olsun. Try. Kardeşimiz minyonlara vuruyor. Kendini öfkelendiriyor.
Bana bir tane şöyle vursana. Bana bir tane böyle vur ki. Bana bana böyle vur ki beni bir gaza getir.
Kızdırıyor, kızdırıyor böyle. Rage basıyor kendine. Sonra üstüne E basıp sana bir tane crit vuruyor yüzde otuz beşte. Hop, yarı cana kaybettin. Sonra geri çıkıyor. Tekrar vuruyor vuruyor. Öfkesi tekliyor. E'yi bir daha basıyor. Kafana vuruyor. Ignite öldün, bitti. altı level oldu. Kule altına giriyor. Tut pat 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 vuruyor. Kesiyor seni. Bitti. Yine öldün. Allah kahretsin böyle karakterleri. Urgot. Urgot da bir V I P'ler kadar olmasa da bir bayağı bir kanser top lane'de. üç yüz atıp çıkar gibi geldi ama. Zaten V I P'ye çok adam attık. V I P kal-, kalabalık oldu. Heh, geldi. Vayne. Abi Vayne'e karşı top lane oynayıp sakin kalabilen bir tane insan tanımıyorum. Böyle bir karakter olmaz olsun. Tankları kesiyor, dövüşçüleri kesiyor. Zaten menzilli, gerçek hasarı var. Görünmez oluyor. Lanet olsun. Viego çok kısa bir dönem oynandı top lane'de ama asıl rolü ormancı. Ormancı da bayağı güçlü aslında ama Araf'a koymak istedim. Vlad da şu ikisi arasında bir yeri hak ediyor ama aşağıya koyacağım sanırım. Karakteri dokuz level'a kadar ne kadar öldürebiliyorsan, geri düşürebiliyorsan düşür. dokuz level'dan sonra karakter böyle bir bufflanıyor, steroid basıyor gibi böyle kendine. Bir daha ne kesebiliyorsun ne öldürebiliyorsun. Seni koklaya koklaya kesiyor. Volibear, o da yine tam arada ama yukarıya daha yakın gibi. Karakterin can yenilemesi var, kalkanı var. Q'sunu basıp yakalıyor. Bozarsan tekrar Q'sunu geliyor. Tekrar basıyor Q'suna. Ultisini bir atıyor. Kule sana vuramıyor. Dive atabiliyor. Eski bir item vardı. Om yıkıcı diye. Heh, onu oyundan kaldırıp Volibear'ın ultisine verdiler. Lanet olsun bu karakterde. Top lane Warwick. Flash bariyer. Adama vuruyorsun vuruyorsun. O minyonları kesiyor. Canını fulluyor. Sana Q atıyor. Kırt ısırıyor bir tanesini götünden. Tekrar vuruyor vuruyor vuruyor. Tam öldüreceğim diyorsun. Bariyer basıyor. Tekrar can yeniliyor. Q atıyor. Videoyu yaparken anılarım aklıma geldi ve kanser oldum tekrar. Top lane Wukong o kadar da kötü değil sanki ya. Bazı kötü Wukong'lar böyle lane'de W basmış gibi durup adamı kandırmaya çalışıyor ama Çok iyi oynamıyorsanız o kadar da güçlü değil bence. Abi kardeşi hak ettiği yere yollayalım. Yanlış oldu. Şu abi kardeş yukarıya bir gitsin. Bunlar ikiz dingiller zaten. Aynı şeyi yapıyorlar. Hiç fark etmez. Bu Yasuo şey Yasuo daha kaygan. Yone biraz daha unmobil bir çar ama ikisi de aynı boku yapıyor. Hiç fark etmez. Yorick şey neydi bu? Zombi küçük minyonlarını çağırıyor. Sonra sana zehri bir veriyor. Hepsi üstüne atlıyor sanki şey böyle beyin görmüş zombiler gibi. Bir de yetmedi. Bir altı oldu, karısını bir çağırıyor. Aynı Trundle, Sion gibi yanına koydum hatta. Tahrip girdi, karısını çağırdı. Bir de zombileri var. Kürekle kuleyi döve döve top lane'i yok ediyor. Karşısından ayrılamazsın lane'de. Asla. Bir dakika çık lane'den, bitti kulen. İki kule gitti top lane'de. Otoban oldu. Zac üç yıldır falan galiba oynanmıyor. O cennete bile gidebilir hatta. Cehennet değil. Al cennet. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım e, beğenmişsinizdir. Eğlenceli olmuştur. E, sırada e, cehenneme gidecek orman şampiyonları videosu var. İzlediğiniz için teşekkür ederim.